Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Kağıttan Uçak Olup Uçtum serisinin 4. bölümünü çekiyorum. Bu oyunu siz de seviyorsunuzdur belki. Ben de seviyorum. Hemencik şöyle güzelce ne adamımızın yanına gidelim ve buradan şöyle güzelce ne bir uçalım. <laughs> Oğlum, kaç kat yapmıştır lan acaba? Kaç kat yapmıştır? Sen hemen aşağı. İnin aşağı inin. Abi baştan başladık. Aha 68 katım var ya. Oğlum iki kere tekrarladık da şeyden her şey oluyor. Bitmedi. Oh be, sonunda sabah oldu. İn lan hadi. Sen böyle inene kadar ta ne zamanlar geçer biliyor musun lan sen? Abi gene azıcık para verecek ya. 1 milyon verdi ya. Çok az ya. Çok az bir para ya. Bu ne lan? Oğlum bu ne? <laughs> Bu ne? Dur lan, kendi kuleme atlayacağım. Hadi be, atlayamıyormuşuz. Ne? Abi çok az paralı bu arada. Lan ya. Şuna ışınlanacaktım yine. Oha, burada bile otomatik yapıyor.
Burada birazcık beklememiz lazım. Birazcık beklememiz lazım. 2 saat bekliyoruz. Oğlum daha ay burada. Bir tur atacağız da daha şuraya gelecek. Sabah oluyor. Sabah oluyor, evet. Uçuyoruz. Güneş açıyor lan. Bakın. Uçuyoruz. Ya git lan bakayım şimdi. O sarı paraşüt. Woo! Sarı paraşüt. En son şuraya gelmiştik galiba, değil mi? Oha, 2 milyon. 2 milyonum var. Hadi güzel bir para ver. Hadi güzel bir para ver. Oo, 800 bin K. Güzel. Bu arada çok ucuza gelmedi mi bunlar ya? Ya ben bunları almamış mıydım lan zaten? Lan ben bunları almamış mıydım? Ben bunları almıştım. Haksızlık. İade etmek istiyorum paramı. Paramı iade etmek istiyorum. Uhu. Paramı iade etmek istiyorum. Pets Go Simulator. Sana da bir göndereyim. <laughs>
Bruh.
Ayaklarımdan şey çıktı lan az önce. Abi hayır ya. Öf, neyse neyse. Abi ön kaldıran uçak ya. Ön kaldıran uçak bildiğin. Bildiğin ön kaldıran uçak ya. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Lütfen söyle bana bu ne? Paramsa bayağı güzel harcarım. Piu, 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 piu. Oha, bu birinci artık. Abla. Oğlum bu nasıl? Oğlum sen ne biçim yürüyorsun ya? Daha yürüyemiyor da böyle. <laughs> Oh. Hayvan gibi. Vır. Vır. Be. Oh. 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 Herhalde alabilirim ya bunu. Aynen. Aldım. Dur bir kendi yerime gideceğim. Az önce kadın ne güzel yapmıştı bunu rengarenk. Biz niye yapamıyoruz ya? Neyse birazcık da burada bakalım. Pembe sevmem, pembe sevmem. Bir de pembe de indik ya. Bakın benim kulem bu. Ama bak yapmış işte. Ablamız uçtu gitti be. Bu uçağı yapıyordum lan ben. Onun aynısını 2 dakikada yaparım. İnşallah yani. Arkadaşlar 4. bölümünü çekiyorum sizin için. 1 M param var. 1 M para.
Bruh.
Oha.
Aa, aa, gelmiş. 2 saattir bekliyoruz. Ne güzel bir para var. 1 milyon. Bir, duru, duru, duru. Ne param bitti now. Oha. Hemen hemen. Kafasında doğduk. İyi. İnşallah olmuştur şimdiki. İlk defa bu oyundan bir tane uçak yaptım. Woo! Yes! 7 milyonum var. Aa, arkadaşım bu gelmiş. Yes! 9 milyonum var artık. Yes be. Yes, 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 yes. Bu uçağın aynısını yaptım bu arada. Sadece bir kırmızı renk yapmadım kaldı.
Bu arada haladan kızın şeyinde duruyoruz lan. Hadi gelin birisini daha davet edelim. <laughs> Bu geldi zaten. Şurada değil mi lan ya burada. Kapapama. <laughs> Ana. Bir de orada boing boing diye atlamamız şaka mı? Hadi gelin atlayalım. Şu aa diyor. Ana ama uçağım değişti. Tam da yapmıştım ya. Dur bir bakalım uçağım. <laughs> Uçmadı. Arkadaşlar sakın buradaki uçakları yapmayın. Uçmuyor. Uçmuyor. Kaç dakika oldu? Kaç dakika olduğu da gözükmüyor ki ya. Değil. Neyse boşver. Kalktım ben bir saniye video çektim. Ondan sonra yemeğimi yaptım. Yani yemeğimi yedim. Bunu çektim. Yani. Oha. Yuppi yeni bir. Duralım çünkü genişletiyor adam. Adamın 25 milyon tane şey mi var lan? Oha adamın bayağı parası var bu arada. Adamın fazlasıyla fazla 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 şey var lan. Hadi ve buna kaldık neyse hadi. Abi şimdi uçalım ya.
Abicim, YouTuber'ım abicim, abicim lütfen bari gideyim abi. Abi gideyim abi. Abi, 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 abi gideyim bari abi. Abi, abi gideyim bari abi. Yes. Başka birinin yerine gitti. Kuleyi bırak, kendi kuleme ışınlanacağım. Aa! Bir de Max. Aa! Diyor ya. Aa! Kaç para kazanmıştık lan? Abi adamlar hop diye uçuyorlar ya. Peki biz de uçamıyoruz bile. Abi kaç TL kazandık ya? Çok az kazandık ya. İnşallah şurada. Biraz müzik dinleyelim. Boş verin. Boş verin ya da dinlemeyelim. Dinlemeyelim, dinlemeyelim. Oha lan, 2 dakikada başa dönüyoruz. Al bir daha başa dönüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 15 saniyede bir geri dönüyoruz lan. 15 saniyede bir. Oha ya. Oğlum bir de max paraşütle süzülmemiz var ya. Ona çok şaşırdım yani. Çok şaşırdım. Oha, 2 milyon kazandım. Kesin bu şimdi buraya gidiyordur ha. Bak biliyordum. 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 Gitmiyor, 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 gitmiyor. Yes. Artık her şeyimi buna harcadım.
Yes, azıcık param kalmıştı. Ana arkadaşım oyundan ayrılmış la. Hey bu üçüncü olamaz. Benim üçüncü olmam lazım ben. Hani benim üçüncü olmam lazım ben. Oğlum ben neredeyim bu arada? Aa daha buradayım lan. İki tane kat yapmış. Arkadaşlar siz de bu kağıttan çok oldum oyununa girip de en yüksek kuleye çıkıp da kayabilirsiniz. Daha yeni öğrendim onu. Çok iyi bir taktik. Hani bayağı da fazla şey yapıyoruz. Kazanıyoruz da. Hadi şunu açayım, video bitsin. Hadi. 1 milyona çıktı, 2 milyonda kaldı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim ve görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.